Merhaba arkadaşlar, Çekirdek konusuyla konumuza devam ediyoruz. Çekirdek prokaryot hücreler ve memeli alyuvarları hariç bütün ökaryotik hücrelerde bulunan çift katlı zarla çevrili bir organeldir. Birçok hücrede sayısa, sayıca bir tane bulunur ancak çizgili kas hücreleri gibi bazı hücrelerde çekirdek sayısı birden fazla olabilir. Çekirdek bulundurduğu D N A'dan dolayı hücrenin yönetim ve kalıtım merkezidir. Ayrıca canlıların özelliklerini taşıyan genetik madde de çekirdekte bulunur. Hücrede meydana gelen bütün metabolizma olayları çekirdeğin yönetiminde ve denetiminde gerçekleşecektir. Bu nedenle hücrenin yaşamını sürdürebilmesi için mutlaka bulunması gereken bir organeldir çekirdek. Çekirdek e, yapısal olarak incelendiğinde dıştan içe doğru dört e, kısımdan oluştuğu gösterir. Bunlardan birisi çekirdek zarı ki buna karyolemma adı da verilir. İkincisi çekirdek plazması ki buna karyoplazma adı verilir. E, üçüncüsü e, çekirdekçik ki buna nükleolus e, adı verilir. Dördüncü olarak da e, kromatin iplik verilir ki şekilde de bu kısımlar e, görülmektedir. İşte çekirdek zarı, e, çekirdek plazması, çekirdekçik ve e, içerisindeki e, kromatin iplik e, görülmektedir. Çekirdek zarına bakacak olursak, çekirdek zarı karyolemma olarak da adlandırılır. Çekirdeğin etrafı çift katlı zarla çevrilidir. Yapısı hücre zarına benzer. Üzerinde porlar var. Şuradaki görüyorsunuz porlar. Ancak bu porlar hücre zarındaki porlardan daha büyüktür ki bu nedenle örneğin M R N A gibi moleküller hücre zarındaki porlardan dışarıya çıkamazken rahatlıkla çekirdek zarındaki porlardan dışarıya çıkabilir. Bunun dışında çekirdeğin dış zarının yüzeyinde protein sentezinden sorumlu ribozomlar var. Yine çekirdek zarı hücre bölünmeleri sırasında kaybolur. Sonrasında tekrar yeniden oluşur. İkinci kısmımız çekirdek plazması ya da karyoplazma olarak adlandırılan kısım. Çekirdeğin içindeki sıvı kısımdır. Sitoplazma sıvısı gibi yarı akışkan yani koloidal bir yapıya sahiptir. Çekirdeğin içindeki bütün yapılar bu yarı saydam sıvı ortamda bir yerleşim gösterirler. Dedik ki sitoplazmaya benzer ancak sitoplazmadan birazcık daha yoğun bir sıvıdır. Üçüncü kısmımız çekirdekçik ya da diğer adıyla nükleolus diye bilinir. Çekirdeğin içerisinde bazı bölgeler özel boyalarla boyandığında mikroskop altında daha koyu renkli görüldüğü tespit ediliyor. İşte bu koyu renkli bölgelere şurada görüldüğü gibi çekirdekçik adı veriliyor. Çekirdekçik zarsız bir yapıdır ve ribozom ile ribozomal R N A'nın üretildiği yerdir. Özellikle ribozom konusu, konusunu anlatmıştık. Ribozomun yapısında yüzde altmış protein, yüzde kırk ribozomal R N A bulunur diye. İşte ribozomal R N A'nın üretildiği yer bu e, çekirdekçik e, kısmıdır arkadaşlar. E, çekirdek zarı e, gibi çekirdekçik de hücre bölünmesi sırasında kaybolur. E, bölünmenin sonlarına doğru tekrar yeniden e, oluşturulur. E, protein sentez hızı yüksek olan hücrelerde birden fazla e, çekirdekçik e, bulunabilir. E, bir diğer yapımız kromatin iplik e, ki çekirdeğin içindeki e, D N A e, proteinlerle e, organize olmuş olup ipliksi bir yapı halindedir, şu şekilde olduğu gibi. E, bu yapıya biz ne diyoruz? Kromatin e, adını veriyoruz. Ki bölünme sırasında kromatin iplikler e, yoğunlaşıp kısalıp kalınlaşarak belirli bir şekil e, alırlar ve bunlara biz e, kromozom e, adını vereceğiz. E, kromozomların sayısı, şekli ve büyüklüğü türden türe farklılık gösterebilir. Aynı türün sağlıklı bireylerindeki kromozom sayısı aynıdır. Örneğin insanlardaki, e, bütün insanlarda, e, tabii Down sendromlar hariç e, hepsinde e, kırk altı kromozom e, bulunur. İşte kromatin iplik bu arkadaşlar. Bakın D N A ve D N A'nın etrafında e, proteinden oluşan bir kılıf var. E, biz D N A artı o protein kılıfa beraber ne diyoruz? E, kromatin iplik adını e, veriyoruz. E, bir dersimizin daha sonuna geldik. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. E, hoşça kalın.